Merhaba arkadaşlar. Bugün sesle ilgili sorular çözeceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi bir öğrenci çalar saati bir kavanozun içine yerleştirdikten sonra bir hortumu kavanozun içine şekildeki gibi yerleştiriyor. Daha sonra hortumun önüne demir levha yerleştirerek çalar saatin sesini dinliyor. Bu deneyi yapan öğrenci aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşabilir? Tabi bildiğimiz gibi sesin birçok özelliği var. Soğurulması, yansıması, bir madde üzerinde yayılması, sesin sürati vesaire. Fakat dikkat edecek olursak burada oluşacak ses dalgalarının önüne konulacak engelin burada acaba ses dalgaları bir engelden yansımaya uğrayabilir mi sorusunun cevabını aramaktır. Bu bakımdan cevabımız Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Şimdi devam edelim ikinci soruda. Sesle ilgili bilgiler veren öğrencilerden hangileri sesin canlılar için öneminden bahsetmiştir? Şimdi bakalım Asu ne demiş? Ses dalgaları su dalgalarına benzer. Burada bir benzetme var. Sesin dalga özelliğinden bahsetmiş. Kerem ne demiş? Yarasalar avlanırken çıkardıkları sesi kullanırlar. Evet, bildiğimiz gibi arkadaşlar yarasalar görmezler. O daracık mağaralarda oluşturdukları ses titreşimleriyle yönlerini tayin ederler arkadaşlar. Burada kesinlikle sesin canlılar için öneminden bahsediyor. Zeynep ne demiş? Titreşen bir gitar teli ses kaynağı olabilir. Bu da yine canlı ile bir ilgisi olmayan bir cümle. Dolayısıyla burada cevabımız yanlış Kerim Bursa olacaktır çocuklar. Devam edelim bir sonraki soruyla. Bir öğrenci mengene ile sıkıştırdığı cetvelin diğer ucunu yukarıda kaldırıp bıraktığında cetvelin altında bulunan su dolu kap yüzeyinde dalgalanmalar oluşuyor. Yani burada bir ses kaynağından bir titreşim oluşturuluyor ve bu titreşimler de suyun dalgalanmasına neden oluyor arkadaşlar. Şimdi burada hangi sonuca ulaşamayız, bunu arıyoruz. Şimdi ses dalgalar halinde yayılır. Evet, burada suyun dalgalanmasından bunu söyleyebiliriz. Ses enerji taşır. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Çünkü bu enerji dalgalar üzerinde ne yapmış? Birbirine aktarılmış madde üzerinde. C'de demiş ki ses dalgalarının iletilmesi için maddesel ortama gerek yoktur. Evet, bu yanlış, ulaşamayacağımız bir ifade çocuklar. D'de de titreşen cisimler ses dalgaları oluşturduğunu zaten söylemiştik. Dolayısıyla cevabımız sesin boşlukta yayılamadığını bildiğimizden dolayı Ceyhan olacaktır çocuklar.
Diğer bir soruya devam edelim. Şimdi burada bir ortam görüyoruz. Bir ses kaynağı, dış ortam var ve arada plastik köpükten, çelik levhadan ve duvardan oluşturulmuş engeller var çocuklar. Odanın ses yalıtımı bakımından yetersiz olduğunu söyleyen mühendis Oğuz Bey hangi değişikliği önerebilir? Şimdi bu kadar şey yapılmasına rağmen hala yeterli ses yalıtımı sağlanamadıysa şimdi bakalım neler yapılabilir? Çelik levhalar sünger ile kaplanmalı. Yani sünger tabii çeliğe göre boşluklu bir yapı. Bu olabilecek bir ihtimal çocuklar. Bunu bir kenarda bırakalım. Plastik köpük dolgusu plandan çıkarılmalı. Hayır, bu olamaz. Çünkü plastik köpük zaten ses yalıtımında iyi bir malzemedir. C'de diyor ki dış duvarlara daha fazla pencere eklenmeli. Yani pencere eklenmesinin çok bir burada bir faydası olmaz. İç ortam her zaman boş olmalı. İç ortamın boş olmasıyla da bunun bir ilgisi yok çocuklar. Yani burada ses yalıtımında en yapılacak mantıklı şey çelik levhaların yerine sünger kaplanmak. Cevabımız Adana olacaktır. Evet, diğer bir soruya geçelim. Arda demiş ki ses dalgalarının bir engele çarptıktan sonra yön ve doğrultu değiştirmesidir. Hangisinin tanımı olabilir? Ne olabilir arkadaşlar bu? Tabii ki sesin bir ortamdan diğerine dönmesi, yön değiştirmesi. Bunu yansıma olarak tanımlıyoruz. Yani cevabımız Adana olacaktır. Bir diğer soruya bakalım. Evet, öğretmen diyor ki günümüzde akustik uygulamaları hangi ortamlarda yapılmaktadır diye bir soru sormuş arkadaşlar. Şimdi bu ses konusunun işlendiği daha önceki dersimizden de hatırlayacaksınız. Kaç tanesi doğru kabul edilmeyecektir? Sesin tabi soğurulması, yansıması gibi özellikleri tiyatro salonlarında kullanılıyor, sinema salonlarında kullanılıyor, konferans salonlarında hakeza ve camilerde de tabi bu uygulama var. Dolayısıyla bu sayılan yapıların hepsinde de akustik biliminden faydalanıyor. Cevabımız Denizli olacaktır. Bir diğer soruya geçelim arkadaşlar. Diyor ki bir sınıftaki öğrenciler ses ve ışıkla ilgili olarak şu ifadeleri kullanıyor. Burak diyor ki ses ve ışık bir engelden yansıyabilir. Evet, bunu biliyoruz önceki öğrendiklerimizden yola çıkarak. Burak doğru bir ifade kullanmış. Tuna demiş ki ses maddesel olmayan ortamlarda ilerleyebilir. Burada bir durmamız lazım. Ses ne demiştik? Boşlukta yayılamaz arkadaşlar. Tuna'nın söylediği ifade yanlış. Yani cevabımız Bursa olacaktır. Diğerlerini de okuyalım. Okan demiş ki titreşen cisimler etrafında ses dalgaları oluşturur ve ses dalgalar halinde yayılır. Bu doğru bir ifadedir. Oktay da yine demiş ki sesin iletim hızı maddelerin tanecikleri arasındaki uzaklık arttığında azalır. Yani ses en hızlı katılarda ve en yavaş gazlarda yayıldığını zaten biliyoruz. Buna göre cevabımız Tuna olacaktır çocuklar. Evet, diğer bir soruya geçelim. Aşağıdaki araçlardan hangisi sesin yansıması özelliğinden yararlanarak yapılmıştır? Şimdi mikroskop zaten sesle ilgisi olmayan bir alet. Ultrason gönderilen ses dalgalarının çarptıktan sonra iç organlara geri dönmesiyle o görüntü elde edilen özel bir alettir çocuklar. Periskop da yine ışıkla ilgilidir. Çanak anten de yine ışıkla ilgilidir. Dolayısıyla cevabımız ultrason olacaktır Bursa. Bir diğer soruya bakalım. Bir grafiğimiz var. Şimdi PRST maddeleri var elimizde. Bu maddelerden hangisi diğerlerinden daha iyi bir yalıtım malzemesidir? Yalıtım dediğimi aklımıza hangi kavram gelecek? Sesin soğurulması gelecek. Yani soğurulma oranı ne kadar yüksek olursa o malzeme o kadar iyi bir yalıtım malzemesidir. Baktığımız zaman R maddesinin %70 oranla en iyi soğurma oranına sahip olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır çocuklar. Diğer bir soruya geçelim. Sesin yansıması ile ilgili hangisi yanlıştır? Sesin bir yüzeye çarptıktan sonra bulunduğu ortama geri dönmesi olarak tanımlıyoruz. A seçeneği doğrudur. Bursa'da yarasalar ve yunuslar sesin yansıma özelliğinden yararlanan hayvanlardır. Hatırlayın, bu canlılar sesi yansıtarak mesafeler arası iletişim kurabiliyorlardı, yönlerini tayin edebiliyorlardı arkadaşlar. C'de ise yankı oluşması için ses kaynağıyla engel arasındaki en az 17 metre mesafe olmalıdır demiş. Evet, burada da yankı nedir? Sesin bir yüzeye çarpıp geri dönmesidir. Bununla ilgili bir bilgi verilmiş bize. Bu da doğrudur. D'de ise yumuşak ve pürüzlü yüzeyler sesi en iyi yansıtan yüzeylerdir. Hayır arkadaşlar, sesi en iyi soğuran yüzeyler demesi gerekiyordu. Çünkü sesi en iyi yansıtan yüzeyler sert ve pürüzsüz yüzeylerdir. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktır. Bir sonraki soruya bakalım. Şimdi 3 tane kutumuz var. Karton kutu, metal kutu ve köpük kutu olmak üzere. Buna göre bu kutulardan çıkan seslerin duyulma şiddetleri aşağıdaki grafiklerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi hatırlayalım hemen. Sesi en iyi sert ve katı maddeler iletiyordu. Dolayısıyla metal kutudaki ses en şiddetli duyulacaktır. Dolayısıyla Y'de en şiddetli olacağını söyleyebiliriz. En az şiddetli ise köpük kutuda olacaktır. Çünkü en iyi soğurmayı biz orada elde ederiz. Dolayısıyla grafiklere baktığımız zaman Y'nin en fazla, Z'nin ise en az olduğu A seçeneğini